Birbirlerinden ayrılarak zıt kutuplara yavaşça çekilirler. Dördüncü evre yani çekirdek bölünmesinin son evresinde zıt kutuplarına çekilen kardeş kromatitlere kromozom bur- burada denir. İğ iplikleri burada kaybolmaktadır. Çekirdek zarı kaybolduğu için tekrardan oluşur. Çekirdek bölünmesi tamamlanır ve aynı kalıtsal bilgiye sahip iki tane çekirdek oluşur.
Şimdi sitoplazma bölünmesine bakalım. Çekirdek bölünmesi, çekirdek bölünmesi bitki ve hayvan hücrelerinde aynı şekilde gerçekleşir. Ama sitoplazma bölgesinde bu şekilde değildir. Hayvan hücrelerinde boğumlanma denen bir şeyle gerçekleşir, bir evreyle gerçekleşir. Bitki evrelerinde de ara lamel oluşumuyla gerçekleşir. Bitki hücrelerinin orta kısmında ara, ara lamel oluşur ve ara, ara lamel e, kenarlara doğru uzar. Bu sayede de sitoplazma bölünmesi gerçekleşir. Bu hayvan hücrelerindeki sitoplazma bölünmesi, bakın hafif bir boğumlanma oluşturur ve sonradan birbirlerinden ayrılır. Bu da ara lamel oluşudur. Bu şekilde or- oraya ara lamel oluşur ortaya. Sonradan bunlar yavaşça kenarlara doğru çekilir ve iki tane hücre oluşur.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki konu anlatımında görüşmek üzere. Hoşça kalın.